Evet, Katina'mıza danışacağız. Bu aşk gerçek miydi? Gerçek mi? Aklımdaki kişi. Bu aşk. Ben mi aşk gördüm bunu? Ben mi aşk olarak düşündüm? Senin bana duyguların gerçek miydi? Var mıydı ya da ben mi öyle yani kendi kendime celallendim? Bakalım. Aklımdaki kişi. Bana karşı duyguların neydi? Gerçek miydi? Neydi? Yani bir anlayayım yani. Katina söylesin. Beğenen, takip eden, Instagram'dan takip eden, YouTube'dan abone olanların niyetine her zaman açılımlarımı onların niyetine yapıyorum. Alma verme dengesi adına. Beğenin, takip edin, abone olun, destek olun sizin niyetinize. Eril. Pardon, aklımdaki kişi. Aklımdaki kişi, aklımı da aldın. Bana karşı duyguların neydi? Ne hissediyordun? Ben mi yanlış anladım? Katina, Katina. Katina ne söylerse doğru söyler. Evet. Sana diyor aşıktım. Hem de kör aşıktım. Aşık, aşığım da. Aşığım da. Evet. Şu an bir boşluk yaşıyoruz. İkimiz de bir boşluğa düştük. Çatışıyoruz. Bir çatışma haline girdik. Seni kaybetmek de istemiyorum. Her şeyi toparlamak, silip süpürmek, tekrardan düzene sokmak istiyorum. Ve mutluluğa yelken açmak istiyorum. Her şeyin çok çok daha güzel olmasını istiyorum. Böyle de olacak. Sana duygularım yalan yanlış değildi. Sıcacıktı, çok büyüktü, çok güzeldi, gerçekti. Ay içimi rahatlat ya. Ben de kendi kendime mi hayal kurdum diyorum. Peki nedir bu böyle çatışman, sürekli didişmen? Aa, diyor toparlayacağım. Bekle. Ben böyleyim işte. Ara ara böyle boşluklar yaratırım diyor. Ama seni kaybetmeye de kaybediyor gibi oldum mu da diyor. Hemen diyor tekrardan toparlarım, olacağız diyor. Yani inanalım mı? İnanalım. Biz hep buna inanıyoruz. Sizi seviyorum.